Evet arkadaşlar, bugün Farming Simulator 2025 hepimiz hoş geldik. Şöyle önce bir kontrolleri yapalım. Daha doğrusu kontrollerimizi yapalım. Genel ayar, oyun ayarları, genel ayarlar, ses şöyle biraz indirelim. Ses. Tamam, onayla. Kusura bakmayın, yanlışlıkla kapatmışız. Şöyle Farming Simulator 2025'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tarlamızı biçtik. Neredeyse kısmen bitirdik. Yani iki tarlamız, üç tarlamız ne vardı? Diğer tarlaya hiç bakmadık. Şu indirelim önce. Şunu indirelim. Tarlalardan sonra seraya falan geçmeyi düşünüyoruz. Arabamız burada. Diğer tarlaya bakacağım. O büyümüş mü, bir şey olmuş mu? Diğer tarlaya bir şey olmamış. Demek ki bunu ekmeyi unutmuşuz. Evet. Ektiğimi zannediyordum. Hatta ekmeği unutmuşuz. Evet. Bugün içerideki toplanan malı hepsini toparlayacağız. Her şeyimiz nereye gitmiş? Bak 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 bak. Gördüğünüz gibi. Şunları 2 dakika sıfırlayayım. Böyle değildi değil mi? Şöyleydi galiba. Evet evet. Böyle şu sıfırla şunu. Sıfırla, hayır. Sıfırla oğlum. Sıfırlama nasıl? Ha, sıfırla. Evet. Tamam. Şunu da sıfırla. Sıfırlamaya gerek yok da neyse. Şunu da sıfırla. Evet tamam. Sıfırladık. Şimdi onlar orada kalsın, bir şey olmaz onlara. Şimdi romoku alalım. Şöyle. Biçerin yanına gidip deposunu boşaltmaya çalışacağım. Acaba şu romorkun arkasına başka bir tane de yapıştırabiliyor muyuz? Güzel olur aslında. Bir deneyelim. Deneyelim bence. Mağaza. Mağaza. Araçlar. Hayır, satmayacağım. Deneyeceğim. Bugün biraz para biriktirmeye çalışacağız. Şu parayı biraz arttıracağız. 400-500 bin yapmaya çalışacağız. Şu olan eşyalarımızı, yani olan tarlalarımızı ya da işte şeylerimizi filan biriktirdiğimiz şeyleri satacağız bugün. Biraz para biriktireceğiz. Sera filan da oluşturacağız. Seradan para kazanalım. Ondan sonra şöyle ama çok uzun oldu herhalde. Şöyle bunun önce deposunu dolduralım. İçeri ne kadar atıyor hem.
Yukarıdan fırlatıyor işte. Bakalım dolduralım. Güzel traktörlerimiz. Bu dolsun. Şöyle dolsun. Biraz geri. Biraz şu tarafta dolsun. Dengeleyelim. Şöyle ileri tarafta. Tamam. Doldu. Neredeyse doldu. Bak bunu satmaya götüreceğim. Ama ilk yapacağım şey şu. Nerede diğer arabam? Burada. Heh. Şimdi bu arabama ne yapacağım? F dur. Q diyoruz. Q diyoruz. Çıkartıyor şunu. Acaba bu bunu çeker mi? Çeker be. 10'la 20 ile gider işte. Çekse güzel olur. Bu traktör niye o kadar yavaş? Devrini düşürmüşüz. Artır devri. Geri devrini arttıramıyor muyuz? Arttıramıyoruz onu. Bak böyle zorlanıyor bu traktör. Daha indirmedim. Şöyle traktör durdur. H'ye bas. Şuraya otomatiğe al. Bakalım ne kadar gidiyor. Kaç kilometre hızla gidiyor daha doğrusu. Bakalım. Haydi başlayacaksın mı? Uzun. Güzel bitir. He. Tamam güzel gidiyor ya. Ama niye? Ne oldu şimdi? Ha yapacak da. Ha. Bunu nerede yapacak? Evet. Evet, bu yapıyor. Yapsın bu. Bu da devam ediyor. Deposu 220. Bayağı şeyimiz dolmuş. Ama bunu nerede satacağız? Bunu gidelim satalım. Ne kadar para yapacak? Bir 30 bin 40 bin yaparsa güzel olur. Depoda da biriktirmişim var. Depoda biriktiriyorsun ama nereden alıyorsun onu çözemedim daha ben. Bunu nereye götürüyorduk? Şöyle de götürebiliyormuşuz. Bu büyümüş ha. Benim değil ama. Ha benim mi acaba? Benimse büyümüş ha. Vallahi. Aman aman. Şöyle yolda gidelim. Şöyle sinyal minyal veremiyoruz tabi. Şöyle sola kır. Sağa kır pardon. Şöyle gidelim bakalım. Nereye kadar gideceğiz? Yanlış yolda mıyım, doğru yolda mıyım onu bilmiyorum ama. Ya doğru yoldayız. Satış yerleri vardır burada. Şu satış yerlerini keşke fotoğraf koysaydılar küçük haritada be. Küçük haritada fotoğraf falan yok. Renk var. Bunu ben renkleri karıştırıyorum. Nasıl olacak? Heh. Mavilerdi galiba. Şu gök mavisi.
Bakalım. Geldik mi? He, buralara satıyoruz. Evet. Şu fabrikaya satalım. Dur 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 dur. Mal lazım mı lan kardeş? İnşallah mal lazımdır size. Diyoruz, döküyoruz. Bakalım ne kadar para edecek. Depo boşalıyor. Hadi lan bir 5000 6000 et ya. Hadi be hadi. Şu parayı 400 bin yapsak çok güzel olacak. Hadi. Hadi. Biraz daha art. Biraz daha art. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. İyi. 8000 etti be. Yanlışlıkla bunu çıkarttık. 8000 para. Tam da doldurmadım ha. Birikmişim var. Onu bir satsak 506 bin ederiz. 5000 6 5000 6000 eder işte. Şöyle. Gidelim bakalım. Tüh, yanlış gittik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz parayı denkleştirdik. Biraz uzun sürdü de işim. Çok uzun sürdü ama. 10 defa, 20 defa, 30 defa gidip geldim ya. Şöyle şunu alalım. O kadar şeye odaklandım ki, satmaya odaklandım ki. Şunları unuttum ben. Ana, ana. Ne oldu ya? Sen çalış bakayım. Çalış bakayım. Şöyle. Mevsimi değil. Tamam, tamam. Bunun mevsimi. Mevsim değil. Mevsim. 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 Bunun mevsim. Yine bir şey unuttum herhalde. Oyun sesini biraz fazla, oyun sesi. Troller.
Tamam, şimdi daha iyi. İçerimiz. Sen gel bakayım. <clears throat> Şimdi biçerde kalan şeyleri alalım. Otomatikman açıyor galiba değil mi yanına gittiğimizde? Bir bunda kaldı. Depoda hiçbir şey kalmadı. Depodaki her şeyi bitirdik. Şöyle açmıyor. Açsana. İlla ben gidip açmalıyım değil mi? He ya. Binemiyor. Heh. Hani lan niye açmıyor? Oh pardon. Hı. Şöyle. Tek bakayım. Heh. Tamam. Şu traktöre bin bakayım. Bir bu kaldı. Aman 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 aman. Dökülüyor aslında. Şöyle ortalayalım. Ortalı yapsın. Tam denk denge denk. Şöyle de. Tam oldu. Bunu satmaya gerek yok be. Bu böyle kalsın, depoya atalım. Sonradan satarız gene. Bunun için oraya kadar gitmek değil. 4000 için değmez. 5 8000 için 10.000 tutuyordu. Her götürdüğümde 10.000, 11.000 değişiyordu. Ben anlamadım ki. Şeyden dolayı değişiyordu, evet. Fiyatlardan dolayı bazen şey getiriyordum, bazen de şey getiriyordum. Bunlardan dolayı değişiyordu. Nasıl döküyor be. Bak minicik yerden döküyor. Keşke arkası komple açılsaydı. Aslında açılıyor ya. Bak. Arkasını kapatmışlar. Nasıl komple açılıyor normalde. Şöyle. Biz de bununla bir şey yapalım. Eski bir şey kafasını satayım mı? Satayım mı? Boşta duruyor. Mağaza. Mağazaya bir. Mağaza değil pardon. Şeye girelim. Şöyle. Heh, buradaymış. Sat gitsin 4000. Kar zarar değil. Böyle şey yani. Bir kere de şeye girelim. İn. Bir yere koş. O da orayı bitsin. Orası boş kalmasın. Şimdi şey olur. O da ne kadar uzak. Şöyle gidelim bakalım.
Sağ sol. Aman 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 aman. Gitti be. Gitti be güzelim. Lan niye ileri gidiyorsun? Orospu. Şöyle yandan olmalı be. Gitti güzelim şey. Dur dur dur, stop. Heh, sen çalış bakayım. Ve aldırma. Bu da bitirdi neredeyse burayı. Bitirsin bu. Yüzde kaç kalmış? Çiftlik sahip sen gübrelendi. %0. Kireç mi? Sarılaması gerekiyor. Bir de kireç gerekiyor. Allah Allah. Aa, dalım buradaymış. Şunu buraya koyalım. Bakalım. Hayvancılık da yapabiliriz ya. İnek sus. Şey zamanı gelsin inekleri arttırırız. O inekleri bu arada yanlışlıkla aldım ha. Normalde hiç ineğim yoktu. Ya bir baktım dedim bu ne? İnek alım satım mı yapıyoruz? Ben anlamadım ki, 1000 liraydı zaten. 1000 liraya alayım dedim. Aldım birkaç tane. Şöyle şeyi geliştireceğiz tabi. Geçimimizi geliştireceğiz. Yani daha fazla para kazanmaya çalışacağız. Ve traktörü buradan çekelim. Burası benim şey alan. Alım alan. Bakalım pazardan nasıl şeyler alabiliyoruz. Bu ne ya? Bu ne be? Bu ne işe yarıyor bu? O kadar pahalı. Arabası oha oha. Geri. Her şey alma. Bu ne? Bu ne be? Bunlar ne işe yarıyor? Bu ne? Bu ev biliyoruz. Biter. Aha, güzel bir tane yok mu böyle büyük? Uf, pahalıymış ya. Şöyle bir tane daha olsa bakalım nasıl bir şey. 40 kilometre hızla gidebiliyor. 1300 litre depolama alanı var. 500 IP. 500 IP bak. 19 ton. Bu ne? Tekel. Bu ne? Tekel markası. Şu iyi bak. İlk iyi zaten. Geri gidelim bakalım. Diğerleri nasıl? Bu ne? 700 IP. Üf, bayağı büyükmüş ha. 700 IP bayağı hızlı. 40.000 mi? O ne yapıyor?
Bir şey değişmiyor ki. Rengi değişiyor herhalde. Herhalde rengi değişiyor. Bir dakika.
Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz beklettim. Birazcık beklettim. Bu gitmiyor artık la. 3'le gidiyor ha. 15'le gidiyor yani. Neyse, en azından şey büyük ya, hızlı bitiriyor. Bunlar niye böyle çalışıyor anlamadım ki. Pazara bakıyorduk en son. Burada kalmıştık. Pazarda neler alabiliriz? Ona bakıyorum. Bu ne ya? Ne değişik şeyler var ya. Bu sadece bunu mu ekiyor bitiyor? Bunun için sadece. Onun için o kadar para vereceksin. Şunu alacaksın. Sadece onun için. Vay anasını. Vay, sadece bunun için. Görüyor musun? Sadece bunun için ha. Ne değişik bir şey kardeş. Bu ne? Bu ne? Bu ne için ama? Vallahi. Bu da bunun için sadece. Vay anasını. Ha, o işi yaparım. O kadar para kazandırıyor mu? Bu ne? Bu ne Allah aşkına ya? Oo. Bu ne be? Bu da bir kere. Tarzı bir şey herhalde. Ben bu şeylerden bir şey anlamadım ki. <laughs> Ne alacağımı şaşırdım. Bu ne ya? Ne değişik bir şey ya. Değişik şeyler var ya. Değişik arabalara bak. Bu ne? Oha. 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 Bakayım. Bakayım. Vay be, bunun bir sürü şeyi var ha. Üf. Her şey de ücretsiz. Bakalım ne yapabileceğiz. Bu nereye değiştiriyor? Bagajı. Yo. Hiçbir şey değiştirmiyor. Hiçbir şey değiştirmiyor ama. Bu ne be? Şu bu ne? Kardeş bu neyi değiştiriyor Allah aşkına? Bana söyler misin? Bu ne? Ha, aynaları değiştiriyor. Tamam. Tamam. Bu olabilir bak. Şöyle bir tane daha. Böyle. Böyle iyiyim. Bu ne? Allah aşkına küçük şeyleri niye değiştiriyorlar? Bu ne yani? Bu ne? Bu neyi değiştiriyor? Bu ne? Altı mı değiştiriyor? O delireceğim ha. Heh, bu da işte değiştiriyor.
Üst nasıl olsun? Sanki alacağım da. 25.000 alınır ha. Uy. Güzel oldu. Oo. Şöyle kaba olsun biliyor musun? Kaba seviyorum. Şöyle. Tamam, iyi oldu bak. Bu ne? Bu neyi değiştiriyor? Lütfen bir şey değiştirir misin? Ben bir değişiklik göremiyorum arkadaş. Böyle olsun. Heh, aynayı değiştiriyor. Siyah olsun tabii. Şöyle. Bu ne? Arka aynalar. Arka aynalar paralı mı? Hiçbir şey değil. Motoru mu? Ne yapıyor? Bu ne renk? Uy. İyi oldu he. Şu arka tamponu değiştiremez miyiz? Bu oyun. Evet, bu arka tampon. Evet. Çok kısa değişiyor böyle. Neymiş o? İyi, güzel. Ama alma. Yani. Arabalara da baktık. Bakalım daha neler var. Ne alabiliriz? Neyi geliştirebiliriz? Aslında bu yoldan gitmek pek zararlı be. Kazandığın paraları arabalara veriyorsun zaten. Hangi yoldan gitsek? Ağaç mı budasak? Sera yapalım ya. Sera yapalım valla. Yani işi yok. Geliyorsun buraya. Anladın? Pardon, burası değil. Geliyorsun buraya. Şuraya basıyorsun. Buraya basıyorsun. İnşaat diyorsun. İnşaat diyorsun. Şöyle. Fileler. Aha sera. Şunu kuruyorsun bir yere. Nereye? Bir dakika. Mesela diyelim. Şöyle gel şöyle. Bunu şey yapabilirim aslında. Bekle. Şu kenara var ya. Benim değil mi ne de olsa burası. Heh. Aha. Ha, döndürünce parası değişiyor. Ne alakası var oğlum? Döndürünce niye fiyat? Kaydırınca da fiyat değişiyor.
Aha, şöyle olsun. Şöyle olmadı. Şöyle. Şöyle geri. Şöyle. Tamam. Tamam, şimdi gidelim. Bakalım ne olmuş. Gidelim bakalım, zaten şeylere gerek yok şu anda. Traktörden nedir var? Onlara gerek yok. Şöyle gördük mü? İyi. Bir sıraya girelim bakalım. Hepsini biçiyor zaten. Şöyle sağa dön. Ha. Ha. Domates. Şunu ekelim. Sonra burada da marul olsun. Full marul ek. Aynen, tamam. Şurada da marul olsun. Tamam. Oldu. Aç. Aha. Şöyle gidelim. Ektik marulları falan. Biraz yatmalıyız yani. Gidelim. Sağa, sağa dön. Sola dön. Şöyle. E.
Şöyle R uyu. Uyuyalım. Orası şey su almaması gerekiyor. Bakalım su alacak mı? İnşallah alır. Şimdi bakalım su olmuş mu olmamış mı? Çalış bakalım, çalış. Şu arabamızda gidelim bakalım. Gidelim bakalım, gidelim bakalım, gidelim bakalım. Gidelim bakalım. 10 defa gidelim, gidelim bakalım. 10 defa. Bu sefer bu tarafta dururum. Şöyle. Arabam güzel. Ay, su yok. Hiç su olmamış. Buna bir çare bulmalıyız ya. Neyse, bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz şöyle gidelim. Bak şu yoldan gidelim. Bu yol güzelmiş. Şöyle C'ye alalım. Bu yollarda böyle sürmek güzel. Neyse arkadaşlar, arabanın içinde konuşuyorum. Eğer ki videoyu beğendiyseniz, su sayıcı ne olduğunu bilmiyorum. Dikkatimi dağıtıyor. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beni sevdiyseniz, yani videolarımı sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Videolardan haberdar olmak için, videoları kaçırmamak için. Neredeyse her gün paylaşıyoruz arkadaşlar. İyi günler, kendinize iyi bakın.